Burası.
Evet burası. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Zeynep Hanım ve Ozan Bey'di değil mi?
Evet, Zeynep ben.
Hı hı.
Dışarıda Ozan da geliyor şimdi.
Ha, çok güzel. Şimdi size ne yapacağız? Şimdi size lavman yapacağız.
Evet.
Nedir lavman?
Hı hı. Nedir?
Vücudunuzdaki fazla toksinlerden ve size fazlalık yapan bu artıklardan sizi kurtaracağız.
Hı hı. Evet, tamam. Tamam.
Burada. Tamam pardon kusura bakmayın geldim ben.
Tamam, evet.
Rica ederim.
Hazırım. Ne yapıyoruz?
Tamam.
Ne yapıyoruz?
Şimdi biraz önce dışımızı temizledik. Şimdi de içimizin temizliğine geçiyoruz.
Tamam temizleyelim. Nasıl yapıyoruz?
Hemen anlatayım Ozan Bey.
Evet.
Sizi buraya yatırıyoruz. Daha sonrasında...
Ne? Nereme ne sokacak? Nereme ne sokacak? Nereme ne sokacak bu? Ne diyorsun lan sen?
Saçmalama.
Gerizekalı.
Ozan Bey anlattığım gibi işte.
Saçmalama Ozan Bey.
Başlatma anlattırma sen. Başlarım seni anlattırma şimdi ben seni ağzını yüzünü dağıtırım lan sen.
Ozan ne yapıyorsun? Ozan ne yapıyorsun?
Ha terbiyesiz.
Ozan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Kendine gelir misin? Ozan ayağa kaldırıyorsun.
Ne kaldırıyorum? Duymuyor musun ne söylediğimi? Ben gebertirim lan ben seni manyağa bak şuna bak terbiyesiz.
Ozan Bey, Ozan Bey lütfen sinirlenmeyin.
Ya saçmalama bu.
Bu tıbbi bir işlem.
Tabii.
Tıbbi bir işlemi.
Evet.
Dön ben sana gösteririm tıbbi işlemin nasıl olduğunu manyak seni.
Tabii saçmalama. Saçmalama Ozan ayağa kaldırdı. Kaldırdı. Ozan ayağa kaldırdı. Saçmalama.
Kaldırırım tabii.
Ama detoks yapıyoruz. Detoks dediğim böyle bir şey. Arınmamız lazım. Başka yolu yok. Arınmak için.
Arınmak istemiyorum ben. Yaptırmam böyle bir şey.
Ama böyle bir şey detoks bir şey.
Yaptırmıyoruz böyle bir şey kardeşim.
Yaptırıyoruz.
Yaptırmıyoruz.
Yaptırıyoruz.
Yaptırmıyoruz.
Yaptırıyoruz.
Yaptırmıyoruz.
İyi görürüz bakalım.
Görelim bakalım. Ah!
Yani.
Ah! Lan yavaş lan!